Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Metnu Akaidin Nesefiyye, İmam Nesefi'nin akidesini metnine devam. Vel muslimune la budde lehu min imamin yakumu bi tenfizi ahkamihim ve ikameti hududihim ve seddi suğurihim ve techizi cuyuşihim ve ahzi sadakatihim. Müminlere labudde vaciptir. Bir halifesi şart. Bir imam Müslümanlara şart. Bu imamın görevi nedir? Halife. Yakumu bi tenfizi ahkamihim. Allah'ın kanunlarını uygular. Onun görevleri. Ve ikameti hududihim. Onların hadlerini uygular. Mesela birisi zina ederse, içki içerse vesaire cezaları İslam devletinin başkanı, imamı, halifesi, çünkü bu kanunları uygulayan devlete ihtiyacı var. Ferdi olmaz. Ve seddi suhurihim. Suhur neresi? Hudutlar. İslam devletinin hudutlarını halife bekçidir, imam mesuldur. Ve tecihizi cüyuşihim. İslam ordularını hazırlar, teçhiz eder. Kendini korumak için harekete geçer ve illa aksi takdirde başka kafirler tarafından orası basılır. Liturhibu bihi aduvallah ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvve. Müslümanlar güçlü olacak. Karşıladıkları insanları öldürmek değil, korkutmak için. Senin ceyşin olması şart. Müslüman bir heybetli olması lazım. Heybet olmazsa zulüm gelir. Nice süper devletler niçin alemi İslam'a saldırır? Burası bir meydan sahası görmüşler. Müslümanların devletleri karton gibidir. Zaten İslami devlet de sayılmıyor. Halifeleri de yok. Sınırları çizsin. Onun için ehli küfür protokollarda konuşuyor. İki şeyi kaldırın. Hilafeti, çünkü bir parmakla Müslümanlar birleşir. Halifenin parmağına bakarlar. Zalimler ve ehli küfür bu parmaktan çok korkuyor.
İkincisi değerli kardeşim, hacı kaldırın. Kaldırmasana da haccın içindeki hükümleri ve hikmetleri kaldırın. Şöyle girsin taşa baksın gelsin. Oraları dolansın taşın etrafında şöyle bir trene bakmış gibi bakacak. Bizim hacı, bizim ümreci hikmetleri bilmesin. Muradına erdiler mi? Erdi. Adam hacca gidiyor. Burası ümmet şiarı yeri. Değişik ümmetlerin, toplumların, ırkların birleşme noktasıdır. Tavaf niçindir? Sa'y-i Safa Mervan içindir. Şeytanlara taş atman içindir. Arafat Dağı'nda birbirini tanıma dağın içindir. Bu hikmetlerden mahrum bir toplum. Taşlara bakarlar, ip oynatırlar, biraz gezerler, tozarlar, dönerler. Ehli küfür muradına ermiştir. Ve ahzi sadakatihim. İmamın ve halifenin görevi imam farzdır. Sadakaları alır. Ve kahril mutegallibeti vel mutelassiseti ve kutta'it tarik. Yol kesicileri durdurur. Hırsızların önünü keser. Mütegallibe haricileri durdurması lazım. İslam devletini işgal eden gizli eller, zendika komiteleri, komiteleri durdurması lazım. Demek halifenin görevi çoktur. Ve ikametil cüme'i vel a'yad. Biliyorsun Hanefi mezhebinde cuma halifesiz olmaz. İslam devleti şart. Cuma ve bayramları ikame eder kendisi ya da birisi görevlendirir. Ve kat'il münazaatil vakiati beynel ibad. İnsanlar arasındaki olan münazaaları mahkeme kurar, hakimleri tespit eder, kadıları Allah'ın hükümlerini toplumda fasıl eder. Ve kabûli şehadatil kaimeti alel hukuk. Şehadeleri, şahitleri kabul eder. Hak üzerinde hangisi şahit doğru, hangisi değil. Ve tezvici sagairi ve sigari, çocukları evlendirir. Babası olmayan yetimleri İslam devletinin halifesi babadır.
Ellezîne lâ evliyâe lehum, başkanları, velileri yoktur. Ve kısmetil ganaimi ve nahvi zâlik. Değerli kardeşlerim, bir de gelen ganimetler taksim eder. Hocam ganimet zulüm değil midir? Müsteşrikler ile diyor. Modernistler, ateistler, deistler, nice istler misler. Değerli kardeşim, ganimet karşıdaki kafirin gücünü yok edeceksin, bir daha bize zulmetmesin. Ganimetin felsefesi anlaşıldı mı? Adamlar savaşır, karşıdaki zalimin elindeki tüfeği malını alırsın, bir daha bize zulmetmesin. Ganimetin hikmeti budur. E onlar da bize uyguluyor. Bu Amerika gelir ta Orta Doğu'da petrollerini götürür, gücünü götürür, maddesini götürür. Batı her yere ahtapot gibi gücü yok mu? Ama diyebilirsin hocam sen halife vacip dedin. Doğru. İslam tarihine bakarsanız bin dört yüz sene halife bir Tatar ve Moğol alemi İslam'a saldırırken üç sene halife yok olmuştur. Çünkü Moğollar Holako padişahı getirdiler halifeyi Abbasilerden, atların ayak altında yok ettiler, ailelerini hepsi tecavüzden geçirdiler. İslam alimleri, kütüphaneleri Dicle'ye attılar, boğuldular, yok ettiler. İki ayda, bir ayda iki milyon bir rivayete göre İbnül Esiril Cezeri diyor. Hepsini şehit ettiler. <clears throat> Üç çukur kazdılar. Erkeklerin kafası çukuru, kadın kafası çukuru, bir de çocukların kafası çukuru. Barbar bir millet, onlara Yecüc Mecüc denildi. Ama Müslümanlar üç sene sonra bir daha toplandılar, hilafetini ilan ettiler. En perişan dönem şimdidir. Şezere mezer bir toplum. Hiçbir yerde yeri yok. Global dünyanın iyi tahlil coğrafik olarak baksanız, iki yüz küsür devletlerde resmi olarak bir yerde bir köy dahi Müslümanlarınki yoktur. Biraz Afganistan bahsediyor, hele sonu nasıl olur? O da şüphelidir. Takriben yüz küsür sene bilfiil hilafet diye bir şey yoktur. Allah vacip diyor, hani namaz gibi. Müslümanların gündeminden de kaldırdılar, o kadar bilinçli.
Bunu bazı çevreler kalktı. İki kişi bile etrafında yok, ben halifeyim dediler. Bu ne kadar halife olur? Bu şartlardan anlaşılır ki ümmet meselesidir. Şura meselesidir. Ehli halli vel akid meselesidir. Örgütler çıkıyor, biz halifeyiz diyorlar. Birisi şuradan çıkıyor, ben halifeyim diyor. Böyle hilafet çocuk işi midir? Fatih İstanbul'u fethetti, nice alimlerle beraber tarihe çağır düştü. Yani tarihi değiştirdi. Evet. Kimse Fatih'e halife demedi. Niçin? Çünkü güç yok. Her yeri ele alamamış. Anadolu'nun bazı yerleri elindedir. Hocam ben bir yerde bir camim var ya da üç dört kişi, yüz kişi, birkaç kişi halife olur muyum? Hayır. Sen Müslümanlardan bir fertsin. Bu davada hizmet eden bir hizmetçisin. Sen halife değilsin. Bunu söylemeye mecburum. Onun için İbn-i Teymiye'ye dediler, bazı çevreler çıkıyor, biz halifeyiz diyorlar, Minhacü Sünne'de geçer. Gücü yok. Birkaç kişidir. Şevkesi yok. Kanunları uygulayacak zaten bir şey etrafında güç yok. Devlet, toplum kabul etmiyor. Ümmet kabul etmiyor. İbn-i Teymiye ne dedi? Küçük bir misalla cevap verdiler. Minhacü Sünne'ye bakabilirsiniz. Çok güzel bir cevaptır. Böyle şeyleri iddia edenlere de cevaptır. Dedi birisi var çobandır. Ben çobanım diyor. Ama elleri yok, ayakları yok, gücü yok, kütük gibi bir şey. Çoban olabilir mi? Şöyle bir sürüye çoban olabilir mi? Eli yok, ayağı yok, yürüyüşü yok. Şöyle sürülere bakar. Bu arkadaş çoban olabilir mi? El cevap olamaz. Bu ahkamları, hudutları olmayan, yeri yurdu olmayanın da halife olamaz. Halife ile sıradaki bir kavram değildir. Oynanacak, istihza edilecek bir kavram da değildir. Bunu söylemeye mecbur. Değerli kardeşlerim, bazı örgütler, bazı çevreler hemen üç dört kişi toplayıp hilafetini ilan ediyor. Hayır. Sen kendi bölgende Müslümanlara hizmet eden, gayret eden birkaç kişisiniz. İslam ordusunun, İslam milletinin bir mankası. Doğru kendine bak, kendini doğru oku.
Çünkü ehli halli vel akd seni kabul etmemiş. Ümmetin uleması sen üzerine ittifak etmemiş. Ama hocam tarihte bazı sahabeler altı kişi Hazreti Osman'ı seçtiler. Altı kişi yeterli değil midir? El cevap, tahkiken söylerim. O altı kişiyle Hazreti Osman radıyallahu anh'unun hilafeti ispatlanmamıştır. Onlar işaret ettiler. Muhakkik İslam alimleri diyorlar ki, eğer ümmet Hazreti Osman'a evet demeseydi, o altı kişilerin cümleleri hava, havada kalır. Onun için İslam devleti ne demek? Üç şeyden mürekkeptir. İyi dinleyin. Bir, topraktır. İki, toplumdur. O davaya tabi olan. Üç, salte-i tenfiziye bir güç kurulur ve bu toprakta Allah'ın hükümleri uygulanır. Biraz evvel söylediği gibi. İşte bu cümle şimdi okuduğumuz İmam Nesefi bir vakıadan konuşur. Bir devletten konuşur. Bir toplumdan konuşur. Orada devlet var. Suhurdan bahsetti. Suhur ne demek? İslam devletinin hudutları. Demek toprağı var. Allah'ın hükümlerini uygular diyor İmam Nesefi. Demek yukarıda bir sulta-i tenfiziye de var. Ve ümmet tarafında kabul edilmiş. Onun için zekatını oraya vermeye mecbur. Onun için ona itaat etmeye mecbur. Onun için dışarıda gelen güçleri durdurmaya ümmetin gücüyle bunları durduracak. Bu üç unsur İslam devletinin unsurlarıdır. Bu üç unsurlardan birisi olmadığı anda devlet yoktur. Dolayısıyla halifelikten iddia etmek yanlıştır. Ben bu cümle üzerine duruyor ve şu andaki Müslümanlar ben halifeyim demeden daha üstün. Tabi hilafeti vaizlerinde, kürsülerinde, konuşmalarında diri tutsunlar. Hilafet vaciptir, ittifak vaciptir. Ehli halli vel akd alimler yan yana gelmeye mecburdur. Bunlar hepsi imani vücubilerdendir. Namaz gibidir. Hatta olmasa namaz da olmaz. Hatta olmasa ahkamullah yeryüzünde kalmaz. Çünkü bir balık dereden çıkarsanız suyun içinden balık çıkar, ölmeye mahkum olduğu gibi, eğer devletsiz bir İslam düşünürseniz İslam yeryüzünde kalmaz şu andaki gibi. Hilafeti diri tutmaya mecbursunuz. Hilafet farzdır. Hilafette toplanmamız lazım ama bunu istismar eden de, hilafeti küçük gösteren de, öyle lalet tayin hilafeti tahfife almak da büyük bir cürüm olduğunu ifade etmeye mecburum. Yarın inşallah daha güzelini Açıkça ifade edelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.